Arkadaşlar hoş geldiniz. İyi pinyata toplamışız. Tek başımıza bitirmişiz. Güzel. <clears throat> 5484 kupadayız. Kupada çok kasamadık. Ramazan arkadaşlar. <laughs> Bazı ev ziyaretleri falan oluyor. Haliyle oynama seviyem bayağı düştü. Dediğim gibi Mayıs'ta falan kasacağım. Globalde de 391 iyi. 400'ün içindeyiz yine. Şunları hemen toplayalım. Yükseltmelerimizi yapalım. Şu 9 olan olursa marketten çekeceğim kalanını. Başka hiç yükseltmem yok mu ya? Yazık. 23 sandık açabiliyoruz şu anda. Güzel. Bakalım ne kadar kasabileceğiz. Nisan'a kadar devam arkadaşlar. Maçlara geçiyorum. İyi seyirler diliyorum size de şimdiden. Ramazanınız tekrardan hayırlı olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Kıvrım yollarıyla altın çizmeler. Cigı bugülü geldi. Bol şans kardeşim. Ben sevmiyorum biliyorsunuz bu modu. Ya bilmiyorum. Nasıl anladım? Madencim geldi mesela değil mi? Gayet güzel şu anda her şey. Ama bir yerde benim şeyim bitiyor. Botum bitiyor. Falan adam kovalarken. Oynayamıyorum yani bu modu. Yalnız oyun da yani bize çalışıyor gibi şu an. Ama hasarımız yok tabii. Bir kill çıkarabildik. Max'i mi var onun? Vallahi Max'i var. Böyle salak bir mod işte. Kaptırdık anahtarı. Oh. Altın çizmeleri kaçırmamak lazım bu oyunda.
Adamsın lan. Botları da anca böyle kesersiniz arkadaşlar, bilginiz olsun. Sandık açmaları lazım. Amex. Çok iyi oldu ya. Ruffs'ın daha özelliği de olmadı mı? Bir tane mi kalmış? Şu bot mu? Domuz biniciyi alacağım ya. Şu botu keseyim. Barbar Kral stun etti bu sefer. Oha. Anasının gözü ya. Ona vurmayalım ya.
4 players remaining. Ice Wizard.
Çok güçlüyüm vallahi, vurduğumu yamulturum.
Final stretch.
Onunla trader mı var senin?
Gem mine open.
Şu meyvesini bir keselim de. İyi kasılmışsındır sen. Böyle trader alıp oynamak var mı la şu modda?
30 seconds. 3 players remaining. Nice move.
Çok güzel. Tamam, bir de barbar bulduk. Bir Ruffs daha.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Güzel.
Finish.
Şu yani şu kupalar benim kupam düşük kaldı herhalde ya. Böyle trader'la falan oyun kazanamazsınız arkadaşlar. Şu kupalarda özellikle.
I'm super big. Medic.
Abo. Zaman aşımı ve öfkeli sarmaşıklar. Ha, Cigi Bugülü var. Ciguli Bugülü kardeşim. Merhaba, selam. Saygılar, bol şans. Cigi Bugülü benim önümde sanırım birkaç kupa, 30-40 kupayla. Şunu kesebilir miyim? Crack. Lan dakika bir kill çok iyi olur be. Aha vallahi aldık kill'i.
9 players remaining.
Nice. Max. Abi hayır demem.
8 players remaining.
Bir tane Poco alalım. Peşin peşin. Max'imiz gitmesin hemen. Evet, bana şimdi barbar vermen lazım. Bir tane domuz binici vermen lazım. Poco <laughs> ya. Bunlar gereksiz şu an. Bot yok mu abi bize? Ellere var da bize yok mu? Şuradan güzel ganimet alırız.
7 players remaining.
Botlar nerede bilmiyorum. Benim önüme düşmüyor. Bir tane düştü, bir daha düşmedi. Füzyonsuz oynuyoruz yine. Tamam. Keşke Poco'yu füzyonlasaydık. Yine her zamanki dediğim gibi. Ruffs olur.
Fusion. 6 players remaining. 5 players remaining.
Vallahi o adam gelse bizi keser.
Fusion.
Aa, şu bot değil mi ya? Şunu keseyim. Ah be. Sandık açmayacaktım. Kötü oldu. Çok fazla barbarım var. Bu bot değil herhalde.
2 minutes.
Bu bot da düşer şimdi. Bize nasip olmadı ama. Bana bir domuz binici lazım. Acilinden hem de. Aha, botu buldum vallahi. Bu bot bizi burada sıkıştırır, ben size diyeyim.
Sweet. 4 players remaining.
Şimdilik yırtık gibi duruyor.
Ice Wizard. Archer Queen. Final stretch. Fusion. Gem mine open. Fusion.
Aa, çok güzel küçültme büyüm var. Bunu harcamamam lazım. Max alayım bir tane daha.
30 seconds left.
Güzel elmas düşürdük oradan.
Colonel Ruffs Fusion. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Çıkacağım. Çok güzel be. Çok güzel be. Oh. Eline sağlık. Cigi bugüle. Cigi bugüli. Cigi. Sigi bigi. Bilmiyorum nasıl telaffuz edildiğini. Yazarsın. <laughs> Sonunda bir li var ama. Kraliyet Bahçesi, Kristal Orman, Megabos hesaplaşması geldi. Ortada ganimet var. Şu Sergio ben Türk müydü hatırlayamadım ya. Sanki öyle bir şey hatırlıyorum ama emin olamadım. Bulursam o yüzden keserim arkadaşı. Yani belki de o beni keser bilemeyiz de. Bir şey de alacağım bir tane. Tamam. Ortaya doğru gidelim. Bir şey daha. Domuz binici. Abi çok iyi. Çok çok iyi ya. Gerçekten öyle böyle iyi değil yani bu modda. Barbar versene birkaç tane. Şeli füzyon olur. Bir barbar ver de hasar çıkartalım. Bu ne la? Bir tane El Primo buldum. Yalnız geziyordu.
Players remaining. Miner. Nice move. 8 players remaining. Fusion.
Güzel. Bir barbar daha alayım. Pokom yok ya. Bir tane en azından koysaydık kenara çok iyi olurdu.
Unstoppable.
<clears throat> Çok iyiyiz.
7 players remaining.
Ama Poco tamam, çok güzel.
2 minutes. 6 players remaining.
Ama çok iyi kill aldık. Bedava bir sürü anahtar aldık. Bir tane buz büyücüsü alalım ya. Ortaya daha gelmemiş oyuncular. Niye gelmemişler bilmiyorum. Bir domuz büyücüsü alalım. Ölür mü ölür.
Bu arkadaşın oyunu bitti aslında da. Nereye kaçtı o? Aha burada. Yine vakit kaybediyoruz. Frank falan almış ya.
Final stretch.
Abi. Ya yok böyle bir şey ya.
30 seconds.
Çok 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 aptallık ettik ya. Şu adamın peşinde yarım saattir koşuyoruz gerizekalı gibi.
Archer Queen. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Hadi be.
Finish. Second place. Outstanding.
Salak herif ya. Tövbe estağfurullah. Salak değil, ben olsam ben de aynısını yapardım. Adam gayet güzel oynadı. Bir dakika falan koştuk aptalın peşinden. Aptal gibi. Aptalın peşinden değil. Aptal gibi peşinden koştuk bir saat. Çelik geçitte çifte bela geldi.
Collect gems to win.
Barbar'la başlayalım. Greg de olabilirdi aslında. Yani çok mantıklı hatta. Ama Barbar'a da hayır diyecek halimiz yok. O kadar da değil yani. Domuz çok iyi. Mecbur kullanmak zorunda kaldık öfkemizi. Adam şeyliğine ne koydu bize ya. Bir barbar kral alayım. Abi botun mallığına bakar mısın ya? Adam küçültme büyüsü atıyor ya bana. Botla bot. Poco.
Remaining. Poco. Sweet. 7 players remaining.
Okçu kraliçe alalım.
Queen.
Onu yakalayamayız ya.
Crushing it. 6 players remaining. Nice move.
İyi vuruyoruz. Bir tane şey alalım ya.
Players remaining.
Daha sandık açmasak iyi mi olur sanki?
2 minutes left.
Buz büyücüsü alalım. Madenciyi alalım. Füzyonumuz yok abi. Füzyon yok. Bir tane füzyon, bir tane füzyon var. Madenciyi füzyonlayalım.
Fusion.
Orada bir bot kesiyor birisi aşağıda. Ona bir hemen salça olayım.
4 players remaining. Hog Rider. Fusion. Nice move.
Çok iyi ya, adamı kestik.
Players remaining.
Takımımız kalabalık. Füzyon yok ama. Bayağı kalabalık takım. Ya maşallah. Boyuna anahtar düşüyor ya. Nazar değmesin. İyi yani.
Final stretch.
Tamam, Max aldım.
Gem mine open.
Ruffs aldım. Güzel oldu bu.
Barbarian King. Fusion. Archer Queen. Fusion. 30 seconds. Unstoppable. Fusion.
Son adamı da kesebilir miyiz ya?
Remaining. Fusion. Fusion. Max Fusion. Barbarian King. 10, 9, 8, 7, 6,
Kesemedik. O da bizi kesemedi.
4, 3.
Gelse aslında denerdik biz onu kesmeyi de. Nice. Çok güzel oyundu ya. Ben çok sevdim.
Flawless victory.
Abi 1, 2, 3, 4, 6 tane bedava anahtar almışız. Güzel oyun olmaz mı? Olur tabi. Aslında madenciyle 1-2 dönüp vursaydık ona o kadar bizim ünitimizi de kesemezdi. Olsun, güzel oyundu.
Rare. Medic.